Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bugün sizlere bilinçaltımızın o muhteşem gücünden bahsedeceğim. Ve bunu birkaç kelimeyle nasıl muhteşem emirler vererek hayatınıza mucizeleri çekebilirsiniz ya da farkında olmadan yaptığınız seçimlerle hayatınıza nasıl kaoslar getirdiğinizi anlatmaya çalışacağım. İstemek, bir şeyi istemek aslında hayatıma girmesine izin vermektir. İstememek aslında bir şeyin hayatımda olmasına iptal etmektir. Bunu fark edin. İzin vermek ve iptal etmek. Bu iki kelime bizim hayatımızda büyü etkisi yapar. Bir şeyi istemediğiniz zaman aslında iptal ediyorsunuz. Bir şeyi istediğiniz zaman da izin veriyorsunuz. Ama bizim insanımız hep istemediğini söylüyor dostlarım benim. Bir danışanım geldi. elli beş yaşlarında bir bayan. Kulakları duymuyor. Nereye götürdüysek duymuyor. Alet aldık, kulağına taktık. Alet bile işe yaramıyor. Sen buna bir çare bulabilir misin dediler. Ben bilmem, denemeden bunun nasıl olacağını bilmem dedim. Bir garantim yok. Ama gelmek isterseniz biz daha çok kuantum fiziği üzerinde çalışırız. Her şeyin bir nedeni var. Nedensiz sonuç olmaz. Duymaması bir sonuçtu. Doktorlara gidildi, batı tıbbına bakıldı. Bir şey yok ama duymuyor. Alet taksalar yine duymuyor. Neyse, risk alıp yanıma geldiler ve biz orada kızından bayanın hayatını öğrendik. Nedenleri bulduk. Nedenlerin en büyüğü neydi?
Eşiyle mutlu değiller. Sürekli kavga ederler. Şiddet görür, küfür duyar. Bundan dolayı da ayrılması gerekirken ayrılmaz. Çünkü Türkiye'de genelde akraba evlilikleri vardır. El alem ne der, akrabalar ne der? Olayından dolayı ayrılmayı uygun görmezler. Ama o sözleri, o küfürleri, o şiddeti de duymak istemez. Bilinçaltına farkında olmadan duymak istemiyorum diyerek duyma duyusunu iptal etti. O kadar bir duygu yükledi ki bu düşünceye bilinçaltı bu emri aldı ve onun bütün duyma duyusunu sıfırladı. Artık hiçbir söz duyamaz hale geldi. Ben bunu öğrendikten sonra bu düşüncenin tamamıyla iptal edilmesini ve duymayı seçmesini, duymaya izin vermesini istedim ve uyguladığım tekniklerle o bakış açısını iptal ettik ve duymayı seçti. Duymasına izin verdi. Bu işlemi yaptıktan birkaç gün sonra kulakları yavaş yavaş açılmaya başladı. Sesler duymaya başladı. Koşa koşa yeniden bana geldiler ve seanslarına devam ettik. dört beş seans sonra yüzde yüze varan kulaklar açıldı. Çünkü oradaki cümlemiz, verdiğimiz emir şuydu. Ben duymayı seçiyorum. Her şeyi duymayı seçiyorum. Çünkü benim aklım doğruyu da eğriyi de bilir ve ne yapmama, ne yapmam ya da ne yapmam gerektiğini kendi zekam sayesinde rahatlıkla bulabilir, uygulayabilirim. Böyle bir cümleyle bunu bakış açısına dönüştürdük. Ve ne oldu? Kulaklar açıldı. Ve o kadar korkusu olduğu halde gidip boşanma davası açtı ve o adamdan ayrılmış oldu.
Evet dostlarım benim, buna benzer yüzlerce örnek. Geçenlerde yine biri, gene bir bayan, genç bir bayan doğum yaptı. Doğumdan sonra göğüsleri süt dolduğu için çocuğu emzirecek ya, süt doldu, göğüsleri çok büyüdü. Güzellik kavramı da var. İnek gibi oldum. Ben göğüslerimin küçülmesini isterim dedi. Ve öyle bir duyguları yükledi ki bir süre sonra o göğüsler o kadar bir küçüldü ki artık neredeyse erkek göğsüne benzedi. Tabii bu durum da onu memnun etmedi. Ne olduğunu anlayamadı. Orada verilen göğüslerim küçülsün izniydi. Bilinçaltı ne kadar küçüleceğini söylemedi. Hep onları küçültmeye başladı. Bir ebat vermedi. Orijinal şekline dönsün demedi. Göğüslerim küçülsün dedi. Ve sürekli göğüsleri küçüldü. Buna çare doktor doktor gezdiler. Sonunda silikon koymaya karar verdi. Ameliyata yattı. Silikon belli bir ebata getirildi göğüsleri ama hala daha küçülmeye devam etmeye başladı. Çünkü orada o emir çalışıyordu dostlarım benim. Böyle bir durumda yine bana gelindi ve burada ne olduğu bana anlatıldıktan sonra bu emrin iptal edilmesi gerektiğini söyledim ve birlikte bunun çalışmasını yaptık. Benim göğüslerimin orijinal şekline dönmesine izin veriyorum cümlesiyle şu anda çok rahat dostlarım benim.
Sizlere önerim, dönün hayatınıza bakın. Nasıl kaoslar yaşıyorsunuz? Parada mesela, bolluk bereket hayatınıza girmiyor mu? Elinize gelen gidiyor mu? Dönün bakın. Paraya karşı nasıl ön yargılarınız var? Paraya karşı nasıl kuruntularınız var? Bir bakın, neye izin verdiniz? Ve dönün, bu engellerin tümünü iptal edin. Ve dönün, para benim dostumdur. Hayatıma kolaylıkla girmesine izin veriyorum. Ben parayı çok seviyorum. Deyin. Eski inançlarınızı, sizi bu duruma sokan inançlarınızı iptal edin. Yerine isteğinizi koyun dostlarım benim. Ben hayatıma mucizelerin girmesine izin veriyorum. Sağlığımın her geçen gün daha iyi olmasına izin veriyorum. Buna engel olan bütün kör inançlarımı, ön yargılarımı, kuruntularımı iptal ediyorum dostlarım benim. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bu sizin elinizde. Kaptan sizsiniz. Bilinçaltınız sizin sadık hizmetkarınızdır. Neyi istiyorsanız onun hayatınıza girmesine izin verin. İstemediğiniz her şeyi de iptal edin. Bu iki sihirli kelimeyi şimdi hayatınıza sokun ve göreceksiniz nasıl mucizeler yaşayacaksınız. İlk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.